Değerli arkadaşlar, bu ülkede geldiğimiz noktada memleketin çivisi çıkmış. Türkiye resmi her zaman bütçedeki rakamlara ya da istatistiklere bakarak anlayamazsınız. Bakın, bir Türkiye'nin bütçesi nasıl olduğunu en çok izlenen gündüz kuşağı programlarına bakın. Ahlaksızlık var, dolandırıcılık var, katiller var, hırsız var, çocuk tecavüzü var, aldatma var, ihanet var, fuhuş var. Kadına şiddet var, bahisçiler var. Ahlaki çöküntüyü ve yoksulluğu bu programlarda görebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bu programlarda sizin bakanların görevini başkaları almış durumda. Adalet Bakanı kim? Müge Anlı, katilleri buluyor. İçişleri Bakanı kim? Esra Erol, kaybolanları buluyor. Aile Bakanı kim? Çocuk tacizlerini buluyor. Didem Arslan. Yani sizin yapamadığınız görevler onlar yapıyor. Bakın, bu memlekette enflasyon düzelir, iyi bir ekonomi yönetimi gelirse. İşsizlik azalır, namuslu insanlar gelirse. Ama bu memlekette ahlak yok olmuş durumda. En büyük problemimiz tekrar ahlakı egemen kılmak.